Merhaba arkadaşlar. Biz Türk Hava Kurumu Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencileriyiz. Bitirme projemizin son bölümünü anlatacağız. Danışman hocamız Doktor Ertan Zencir, ben Tuğhan Tunç.
Ben Baran YALÇIN.
Sunumumuz 7 parçadan oluşmaktadır. İlk olarak doğrusal güç kaynağı blok diyagramından bahsedeceğiz. İkinci olarak transformatörümüzden, üçüncü olarak tam dalga köprü doğrultucumuzdan, dördüncü olarak voltaj regülatöründen, beşinci olarak akım ayarından, altıncı olarak güç transistörlerinden ve son olarak da güç kaynağının yük testini gerçekleştireceğiz. Projemiz 5 bloktan oluşur. İlk aşamamız transformatör. Normal sinüs dalgası buradan devreye girer. İkinci aşamamız köprü doğrultucu. Normal sinüs dalgamız burada doğrultulur. Üçüncü aşamamız filtre. Doğrultulmuş sinyalimiz DC'ye daha çok benzer. Dördüncü aşamamız regülatör. Çıktı sinyalimiz kullanıcının isteğine göre voltaj veya akım ayarı yapılarak 5. yani son aşamamız olan yüke gönderilir. Basit transformatör bir pasif elektriksel cihazdır. Elektriksel enerjiyi bir elektrik devresinden bir veya birden fazla devreye transfer eder. Bir bobindeki değişken akımdan transformatör değişken manyetik akı oluşturur. Bu manyetik akı da sarımda bir başka sarımın bobini etrafında ama aynı çekirdekte bir değişken elektromotive güç indükler. Tam dalga köprü doğrultucu. Köprü tipi doğrultma evresinde 4 adet doğrultma diyodu kullanılmıştır. Alternatif akımı en iyi şekilde doğrusal akıma dönüştüren devredir. Her türlü elektronik aygıtın besleme katında karşımıza çıkar. Devrede görüldüğü gibi transformatörün sekonder sarımının üst ucunun polaritesi pozitif olduğunda kırmızı diyotlar iletime geçer. Akım RL üzerinden dolaşır. Transformatörün sekonder sarımının alt ucunun polaritesi pozitif olduğunda ise mavi diyotlar iletime geçerek RL üzerinden akım dolaşır. İşte bu da bizim şu ana kadar anlattığımız aşamaların hepsini beraber nasıl uyguladığımızı gösteriyor ki bu aşamalar transformatör, köprü doğrultucu ve filtre.
Voltaj regülatörleri çıkıştaki voltajı sabitlemeye veya çıkış voltajını belirli aralıklarda anlık değiştirebilmemize yaramaktadır. Sabit çıkış verecek bir regülatör ihtiyacı var ise LM7805, LM7812 gibi, değiştirilebilir çıkış voltajı verecek bir regülatör ihtiyacı var ise LM217, LM317, LM338 gibi regülatörler kullanılmalıdır. Bir güç kaynağında voltaj değişimi en önemli ihtiyaçlardan biri olduğu için LM317 kullandık. LM317 bir giriş, bir adjust yani voltaj değiştirme bacağı ve bir çıkış bacağından oluşur. Basit LM317 konfigürasyonu şekilde görüldüğü gibidir. R1 üzerindeki referans voltajı 1.25 volt ve sabittir. Çıkış voltaj formülü gördüğünüz üzere R2 ve R1 değerlerine bağlıdır.
Regülatör devremiz şekilde görüldüğü gibidir. Adjust bacağına potansiyometre bağlayarak R2 direncini değişken yapıyoruz. Böylece regülatör bize 30 volta kadar çıkabilen voltaj aralığı sunuyor.
Voltage Divider Bias, BJT transistörleri biaslemek için kullanılan en popüler metottur. Voltajın doğru seviyelerde transistöre bölündüğünden ve dağıtıldığından emin olmak için birkaç direnç kullanılır. Transistöründen transistörüne bağlı olarak beta değişimlerini stabil tutabilmek için RE direnci kullanılabilir. Hesaplamalardan da görüldüğü üzere R1 ile R2 arasında paralel bir bağlantı vardır. Bu bağlantı RB değerimizi ve dolayısıyla da devrenin akım değerini etkiler, yani I. Eğer biz R1 ile R2 değerlerimizle oynayabilirsek akımımızla da oynayabilmiş oluruz. Sağ tarafta görebileceğiniz üzere bizim devremizde de işte bu yüzden bir potansiyometre kullanılmıştır. Bu potun üst kısmı R1, alt kısmı R2'yi temsil eder ve biz de pot ile oynayarak R1 ile R2 değerlerimizle oynayabilmiş ve akımımızı değiştirebilmiş oluruz.
Şu ana kadar gösterilen kısmı ile devre voltaj değerini yakalasa da akım olarak maksimum 1,5 ampere kadar dayanabilir. Daha fazla akım için birçok konfigürasyon düşünülebilir. Biz ise güç transistörlerini kullandık. Güç transistörlerinin tipine göre, yani NPN ve PNP olmasına göre farklı konfigürasyonlar literatürde mevcuttur. Devrede maksimum 90 Watt, 60 volt ve 15 kolektör akım değerlerine sahip NPN tipli tıp 3055 güç transistörleri kullandık. Devreyi kısaca özetlemek gerekirse trafo 220 VAC'yi 27 VAC'ye, köprü doğrultucu 27 VAC'yi 38 VDC'ye çevirmektedir. Kapasitörler ise filtreleme görevi görmektedir. 3 tane 4700 mikrofarad kullanmamızın sebebi yüksek akım gerektiren yüklerde çıkış geriliminin 30 volta çıkabilmesini sağlamaktır. Voltaj regülatörü potansiyometre yardımı ile çıkış voltajımızı ayarlamaya yaramaktadır. BD138 NPN transistörü akımı düzgün bir şekilde ayarlamaya yaramaktadır. Güç transistörleri ise regülatörün üstündeki akım yükünü azaltmayı ve devrenin maksimum akım seviyesini arttırmayı sağlamaktadır.
Evet, şimdi de projemizin son halini sizlere tanıtıp testlerini yapacağız.
Test aşamasına geçmeden önce kendi yaptığımız <clears throat> baskı devreyi göstermek istiyorum. Biraz yaklaşırsan tamam.
Bu baskı devrenin üzerindeki ekipmanları tek tek size tanıtmak istiyorum şimdi. Bu görmüş olduğunuz köprü diyotumuz. 8 ampere kadar dayanıklı köprü diyotumuz. Bu 4700 mikrofaradlık filtre kapasitörümüz. Şurada görmüş olduğunuz gri ise, tamam birazcık daha yaklaşabilirsen şu. Şurada görmüş olduğunuz gri ise 100 nanofaradlık yönsüz kapasitörümüz. Yine filtre amaçlı kullanılmıştır. Sonrasında ise burada görmüş olduğunuz LM317T voltaj regülatörümüz. Şuralarda görmüş olduğunuz iki tane diyotumuz, 1N4007 diyotlarımız ise LM317T'nin koruma diyotları. Bu BD139 NPN transistörümüz ise LM317T'nin output'undaki akımımızı sensitif bir şekilde ayarlamak için kullanılmıştır. Burada görmüş olduğunuz iki adet tıp 3055 transistörlerimiz ise yine NPN olmak üzere LM317T'nin output'undaki current'ı azaltmak ve bunu biraz bu regülatörümüzü biraz daha rahatlatmak amaçlı kullanılmıştır. Biliyorsunuz ki LM317T en maksimumunda 1.5 ampere kadar destek veriyor. Sonrasında ise bu taş dirençleri görüyorsunuz. 0.22 ve 5 wattlık taş dirençlerimiz. Tıp 3055 transistörlerimizin emitter bacağına sigorta maksadıyla konulmuş taş dirençlerimiz. Buralarda ayarlamalar için hem output current hem de output voltajlarımızı ayarlamak için koyduğumuz potansiyometreler var. Bu header'ımızı da output portumuz olarak kullandık.
Load'umuzu takmak için kullanıyoruz. Load'larımızı buna takarak kullanıyorduk. Tabi bu bizim son devremiz değil. Bu bizim ilk final aşamasına gelmiş devremiz. Ancak bu testlerimizden geçemedi. Çünkü tip 3055'lerimizin üzerinden 2,5 amper geçirdiğimiz zaman yandılar. Bu yüzden biz de tip 3055'lerimizi 5 tane yaparak paralelledik. Ve bu sayede her birinden 1 amperlik akım geçmesini sağladık. Bu yüzden de final halindeki devremiz bu kadarlık bir boyuta ulaştı. Çünkü her tip 3055'imize olabildiğince büyük metal koruma plakaları taktık. Soğutabilmeleri maksatlı. Hem de fan kullandık. Bu yüzden final halimiz bunun 4 katı boyutunda en az bir boyuta sahip oldu.
Test aşamasına geçelim arkadaşlar.
Şöyle.
Tuğhan istersen ben alayım.
Tamamdır.
Şimdi öncelikle size cihazımızı göstermek istiyorum. Cihazımızın üstünde bir tane voltmetre, ampermetre gösteren ekranımız var. Burada bir tane voltage adjust'ım, current adjust'ımızı sağlayan bir potansiyometremiz var. Burada voltage adjust'ımızı sağlayan bir quartz ayarı var. Burada da fine ayarımız var. Yine voltage adjust için kullanıyoruz. Burada artı ve eksi load bağlama uçlarımız. Krokodil diye geçiyorlar. Şurada da şöyle göstermek istiyorum. İki tane fanımız sıcaklığa bağlı değişiyor çalışması. Burada da switch'li bir input'umuz var. Şimdi isterseniz çalıştıralım artık. Şöyle fişe takalım. Switch'imizi açıyorum. Evet. Cihazımız çalışıyor. Başta fanımız hızlı çalışıyor, sonra yavaşlıyor. Çünkü sıcaklık olmadığını algılıyor. Şöyle öncelikle ben size bakın bu current adjust olduğu için hiçbir değişiklik yapmıyor. Şu an bir yüke bağlı değil. Ben öncelikle size yüke bağlı değilken cihazımızın son voltaj değerini göstermek istiyorum. Şöyle. Son değerimiz 30.6 volt. Şimdi limitlerini test edelim cihazımızın. Limitlerini test etmek için de şöyle bir direnç sıcakmış. Az önce test ediyorduk çünkü. Şöyle size göstereyim. Yaklaşık 16 tane taş direnci paralel bağladık ve bunlar bize yaklaşık olarak 6.7 ohmluk bir direnç sundu. 6.7 ohm da bizim cihazımızı en yüksek akım değerine ulaştırmamızı sağlayacak en ideal değerimiz. Yani testlerimiz sonucunda simülasyon değerleri bize onu gösteriyor. Biz de o yüzden böyle bir şey hazırladık. Şimdi bağlayalım. Şöyle şuradan bağladık. Şunu da şöyle çarpılmadan. Şu an neden voltajımız full olmasına rağmen gösteremedi? Çünkü akım ayarımız en düşükte. Akım ayarımız en düşükte olduğu için şu anda 0.1 amper. Tabii şöyle akımımızı yavaş yavaş arttıralım. Cihazımızın son halde bu şekilde 30.1 volt ve 4.49 amper gösteriyor. Tabii bu bizim şebeke voltajımız o anda neyse ona göre değişiklik gösterebiliyor. Bizim en son ulaştığımız değer 30.6 volta 4.56 amper. Şöyle size voltaj değişim değerlerini ben kısaca bir göstereyim. Mesela elinizde bir ürününüz var ve bu ürün için 25 voltluk bir güç sağlamanız gerekiyor. 25 volt değerinde bir güç vermeniz gerekiyor. Bu durumda bizim cihazımızda bunu sağlayabilirsiniz. Şöyle mesela 20 volt değeri gerektiği zaman 20 verebilirsiniz. Taş dirençlerimiz kokmaya başladı şu an.
Bayağı ısınmış arkadaşlar.
Evet, şöyle 17 volt verebilirsiniz. 17 volt, bakın sabit 17 voltta kalıyor. Evet.
Bir de Tuğhan bir 5,5 volt alabilir miyiz?
Şöyle tabii önce yavaş yavaş inelim. Mesela 12 volt verelim.
Tamam.
12 volt. Yani her aralıkta sabit bir şekilde çalıştığını göstermeye çalışıyorum. Hani 5,5 volt verelim. Öncelikle 7 volt. Hazır önümüze gelmişken 5,5 volt da verelim.
Evet.
5,5 volt 0,81 amper. Gördüğünüz gibi sabit bir şekilde veriyor. Akım ayarıyla oynamak isterseniz de mesela 0,82 amper maksimum akım çekebiliyorsunuz 5,5 voltta. Biz bunu kısabiliriz. Mesela 0,6 amper. Tabii akım değerimiz 0,6 amper, 61 amper yaklaşık olarak bir output istiyorsanız bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Veya 500 miliamper, 400 miliamper. Çok hassas uğraşmıyorum. Sizi de şey yapmamak için. 0,2 amper bu şekilde akım da ayarlayabiliyoruz. Şimdi gelin bir de motorumuzu test edelim.
İlk önce load'umuzdan çıkaralım dikkatli bir şekilde. Tabi bunların izolasyonu da çok önemli. İzolasyonlarını da yaptık.
Evet, yüksek akım geçiyor çünkü load'umuz sıcak.
Load'umuz bayağı sıcak.
Load'umuz sıcak.
Tuğhan istersen al onu.
Şöyle kenarından tutarak alalım.
Tabii. Sonrasında DC motorumuza takalım.
Şu anda 6.1 voltta.
İstersen en düşüğe alalım da bozmayalım.
Evet, istersen bir en düşüğü alırsan Tuğhancığım.
En düşüğü hepsini sol tarafa çevirdim. Tamam.
Evet. Tamam. Şu an 0 voltta gördüğünüz gibi dönmüyor. Şunu fullledim ilk önce. Zaten pek bir değişiklik olmuyor. 0 voltta olduğu için.
Çünkü çok yüksek bir akım çekmiyor zaten.
Evet. İsterseniz fine ayarımızda yapalım. Çünkü 12 volta kadar destekli bir motorumuz var elimizde. 0.9'lara getirdik. 1 volta getirdik. 0.1 amper çekiyor. Bakın.
2 voltta çalışmaya başladı.
1.7, 2.1,
Tabi miliamper değerlerinde olduğu için cihazımızda gözükmüyor.
3.2, 4.3, 5.3, 5.4 arası. 6.5 volt. Tabii coarse ayarımız, fine ayarımız buraya kadar destekliyor. 7.1, 8.3 ve isterseniz 12 voltu verelim arkadaşlar.
Zaten 12 voltluk bir motordu. Hatta biraz zorlayıp 13 voltta bence deneyebiliriz.
Elimizde patlamasın Tuğhancığım.
13 deneyelim.
Tamam, seni kırmıyorum. Elimin patlamasına rağmen.
<laughs> Demek ki limitlerini biraz yüksek yapmışlar. Bizim gibi çılgınlar için.
Evet, 13 volta kadar destekliyor. Görüyor musun Tuğhan? 13 voltu istersen gör.
Evet, 13 voltta da motor bozulmadı.
Evet.
Ve sabit bir şekilde 13 voltta veriyor.
Ve yavaşlatmak istiyorsanız, azaltmak istiyorsanız voltajı gayet seri bir şekilde, mesela seri bir şekilde 6.5'a geldi. Seri bir şekilde iniyor voltajlarımız. Evet. Böylece 0 volta kadar da indirdik.
Evet, testlerimiz bu kadardı.
Testlerimizi ve tanıtım videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Buraya kadar.
Teşekkür ederiz.